Değerli izleyiciler, bugün AFŞİN Haber Merkezi'nde Kahramanmaraş'tan çok değerli öğrencilerimizi ve proje kapsamında öğretmenlerimizi misafir ettik Afşin'de. Ve yine yazarlarımızdan Abdülhakim Eren abimizi de burada misafir ettik.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi yazarımız Mehmet Gören de burada şu an için kitaplarını imzalıyorlar. Biz de özellikle ziyaretle ilgili 3-5 cümle söylemek istedik habere binaen. Şöyle söyleyelim. Sizlere hitaben söyleyeyim ben. Normalde biz Ashab-ı Kehf'imizi konuştuk, ters talihimizi konuştuk, safran çiçeğimizi konuştuk.
Seda Varlıoğlu.
Konuşulması gereken değerlerimizden en büyüklerinden bir tanesi de bizim öz
Seda Varlıoğlu.
Buraya bakar mısınız?
kültürümüz. O da ne biliyor musunuz? Türkülerimiz. Aşık Mahsuni Şerif'in memleketi burası. Öyle söyleyeyim. Hayatı Vasfı Taşyürek'in memleketi burası. Gerçekten bu insanlar çok güzel türküler ortaya koymuşlar. Özellikle de halkın dertlerini türkülere dökmüşler ve haykırmışlar bulundukları dönemlerde.
Bir şey varsa
Belki hani birkaç tane türkü ismi söyleyeyim şaşırırsınız. O türküler bu topraklarda yazılmıştır. Yol ver dağlar, yol ver bana örneğin. Bizim Afşinli bir şairimize aittir. Burada yazılmıştır. Acem Kızı yine öyle. Mustafa Yıldız Doğan'ın belki dinlemişsinizdir.
bakar sosyal
Saçların türküsü var. Burada yazılmıştır.
Hayatı Vasfi'nin. Evet.
Neydi abi o şey vardı.
Hayatı Vasfi'nin.
Evet, Hayatı Vasfı Taşyürek'e ait. Hasretin rengine siyah mı desem?
O Acem kızı da Erçeneli Hüseyin'in, Aşık Hüseyin'in. Erçeneli Aşık Hüseyin.
Evet. Lele Çoban Garip Oğlan gibi türkü Afşin'de yazılmıştır. Kız sen İstanbul'un neresindensin Afşin'de yazılmıştır.
Anonim evet.
Bunları toparladığımız zaman gerçekten Afşin'imiz çok büyük bir değere sahip oluyor.
Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Hani evet.
Yine öyle. Aşık yine öyle.
Şöyle belki hani ilk etapta bu kısacık bir zaman diliminde geldiğinizde Afşin'i hemen tanıyamazsınız ama ben şu kadarını söyleyeyim.
Şenay Beyaz.
Hakikaten Afşin sadece şu geçmiş olduğunuz Atatürk Caddesi ve Elçibey Caddesi'nden ibaret değil. Her zaman sizleri bekliyoruz biz Afşin'imizi tanımak için.
Tabii.
Bir ters lalesiyle, safran çiçeğiyle, termik santralleriyle, Ashab-ı Kehf'iyle inşallah bu şehir sizleri misafir etmeye her zaman hazırdır.
En büyük cadde Elçibey Caddesi. Tabii.
Şöyle bakar mısın?
Biz teşekkür ediyoruz, buraya kadar da sizleri yorduk.
İki
Biz teşekkür ederiz.
İnşallah her zaman da bekliyoruz.
caddenin arasında biri Atatürk.